Öncelikle balıkçılık sezonu 2022'nin tüm balıkçı camiasına bereketli, bol kazançlı geçmesini diliyorum. Müsilaj sadece 2020'de olan bir şey değil. Müsilaj balığa etkisi olan bir şey de değil. Yani biz bunları 1990'larda yaşadık, 2001'de yaşadık, 2007'de yaşadık. Balığını da yedik, müsilajın içinde de avcılık yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Ama müsilaj suyun üzerine çıktığı zaman bu sefer bir görüntülü kirliliğinle beraber önüne gelen herkes yorum yapmaya başladı bu konuda. Bu da bizim sektörümüze bayağı bir darbe vurdu.
Levrekçiler, hamsiciler, uskumrucular. 2020-2021 yılı olarak biliyorsunuz ki müsilajdan dolayı halkımız balık konusunda tereddütteydi. Fakat Karadeniz'de çok balıkçılık oldu. Sebebi ise Karadeniz sularında, Marmara sularında oksijenin, dipte oksijenin fazlalaşmasından dolayı balıkçılık güzel seyretmekte. Karadeniz'den barbun geldi bu sene, çok çinekop geldi, hamsi geldi. Fiyatlar uygun. Çinekop balığını bu sene 30-35-40 lira sattık. Barbun balığını aynı şekilde 30-35-40 lira kilo sattık. Bu ekonomide, bu enflasyonda en güzel tüketim balıkçı oldu.